Ya yaranı koparayım mı? Is ısırayım mı bir kere?
Acır.
Acımaz ya. Eski sevgilim sürekli yapıyordu.
Yap.
Oğlum şu eski sevgili muhabbetlerini ciddiye alanlar olacak. Sonra gelecekler benim yarrağımı ısıracaklar. Oğlum gözüme ne olmuş?
Hakan gelmedi.
Bak göze bak. Öl Ölüyorum beyler.
Bekliyorum oğlum. Yüklendi işte. Videonun açma şeyi oyunun açılmasını bekliyorum.
Ne?
Oğlum oyunu başlatmışsınız.
Lan denemek için map ne diye bakacağız amına koyayım.
Şunu mu diyorsun?
Manyak mısın oğlum? Map ne diye başlatılır mı amına koyayım?
Bak Hakan gelene kadar biz bakarız çıkarız map.
Geliyorum oğlum.
Hadi o zaman ready verin de başlayak. Boş yapmayın.
La launcher atıyor şu an.
<clears throat> Hadi ready verin de başlayak, boş atmayın. Versenize ready amına koyduk ben.
Verdim verdim.
Bir dakika. Birinden ses çekiyor. Ses çekmiyor. Dodo'nun yayını açık bende amına koyayım.
<chuckles>
<laughs>
Çarpma kapalı ama. Oo, Doğukan da aldı.
İşe hep geliyorum beyler.
Tamam. Kanka şu çarpmaları açık açık bulmak lazım.
Ananı sikeyim, nereye gideceğiz?
Yarrağı yedik, ben ters gittim beyler.
<chuckles>
<laughs>
Ananı sikeyim ya.
Ananı... O yol boka gitmiş.
My bad, my bad.
Arabayı içeriden kullanmak daha mantıklıymış amına koyayım.
Bir şey olmaz, toparlarız.
Ben bir spin attım. Bana bir şeyler oluyor. Kaybettim.
Professional. Ananın amına koyayım. Toparlarız.
Oğlum benim araba uçuyor, tutmuyor yolu.
Lan nereye gidiyoruz? Burası neresi? Ananı sikeyim. Ben önümü görmüyorum ki.
Yerden süreyim. Evet.
İçeriden hiç sürme kanka, daha kötü amına koyayım.
Gitmiyor ki benim araba yukarı bile.
He, burada wallride'a girmemiz lazım.
Oğlum araba oturmuyor ki, anasını sikeyim ya.
Kanka sola çarpmayacaksınız. Sağlı gideceksiniz orada.
Kanka benim görüntü bozuldu.
Ben ne olacak, ne yapacağım anlamadım ki.
Ha ben wallride'a oturdum. <laughs>
Ben de oturdum.
Ha ileride daha yarak bir şey bekliyor Tubo. Nereden gideceğiz?
Ha tamam. Hadi var mı?
He. Yeni çözdüm.
Kanka. Kanka hayır. Kanka benim görüntü bozuldu.
Aa!
Görüntü, görüntü bozuldu benim. Alt tarafta bir çizgi var kanka.
E yap.
Olmuyor, olmuyor.
Ananın amıymış.
Ananın amıymış harbiden. Aha ben yaptım.
Ben hala aynı yerde kaldım.
Ananı sikim, checkpoint'in ucunda düşüyordum. Aldım. Beyler checkpoint'in orada dikkat edin. Aganız yaptı. Siktim.
Oy. Oğlum bu ne lan?
Aynen.
Işıklı ışıklı burası Tubo.
Benim araba gitmiyor. Çek.
Kanka gitmiyor değil, onu tutturacaksın oradan. Biz de uğraştık <laughs> bayağı tutturmaya.
Deliği tutturamıyorsan Seko bu yaşta daha eyvah eyvah.
Harbi amına.
Yok ya, o orayda oturmuyor.
Ya bırak.
İşte oturuyor kanka, sen oturtamıyorsun.
Ben oturttum.
Siktim. Ez. Seko'yu izliyorum. Seko oradan yetmişe yetişme. <laughs> Seko.
Yetmedi.
Kanka orada dikkat et dedim ama ben sana çek.
O beni izle.
Kanka seni izle diyorsun da bir dakika, ben bu kamera görüntü ayarlarını falan yapmam lazım. Altta bir çizgi çıkıyor. Neden çıkıyor bilmiyorum. Hala daha var sanki, yok. İzliyorum. Ya yarram bitirmişsin izle beni diyor ya.
<laughs>
Low I Q. <laughs> Oğlum kamera geçerken niye bu kadar zorlanıyor?
D N F yapayım mı Serkan'a?
Yap yap.
O beni yapıyordu piç. D N F Serkan. D N F Serkan.
Ay.
Heyecan yaptım, heyecan yaptım. Dur.
Ay.
Kötü.
Bu arada D N F olma, ihti- olma ihtimali az.
Kaldığı yere bak.
Oğlum bu kadarcık hızlı uçamazsın.
Evet.
Yemedi. Aha. O virajı döndün mü, virajı döndün mü bitiyor.
Bitiremeyecek. <laughs>
Virajı döndün mü bitiyor.
Bitti bitti oğlum. D- dönemeyecek. Ne dedim ben?
Ah be Seko.
<laughs>
Önündeydi checkpoint. Ah be abi.
Abi abi.
D N F Serkan. D N F.
Orada o, o takla atmasaydın bitirmiştim bu arada.
Artı bir.
Sağlık olsun.
Mal.
Mal. <laughs> D N F Seko. Al ağzına al al.
Alırım onu, alırım.
Aynen.